Eğer Danıştay tarafından iptal edilecek olursa yapılan atamaların tamamının da iptali gerekir. Danıştay'ın o halde bir an evvel buna karar vermesi gerekiyor.
İşte Danıştay'ın öğretmen atamalarına ilişkin mülakat konusunda vereceği karar bu açıdan bir hayli kritik. Bir iptal kararı gelirse bütün hesaplar sil baştan yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl yirmi bin öğretmen ataması gerçekleştireceğini açıkladı. altmış bin kişi müracaat yaptı. Her üç kişiden biri okul kapısından içeri girebilecek. Mülakat süreci yaklaşık bir buçuk ay sürdü. Ancak ne puanlar açıklandı ne de atamalar yapıldı.
Hiç de Sayın Yusuf Tekin'in ifade ettiği gibi, söylediği gibi bir mülakat süreci olmadı. Aday mülakat komisyonundan çıktıktan sonra puanı belli olacak demesine rağmen şu güne kadar hala puanlar adaylar tarafından da bilinmiyor.
Yeni yönetmeliğe göre öğretmen atamalarında yüzde elli K P S S puanı, yüzde elli mülakat etkili olacak. Öğretmen adaylarının ve eğitim sendikalarının beklentisi daha önce söz verildiği gibi atamaların mülakatsız yapılmasıydı. Bu sebeple sendikalar konuyu yargıya taşıdı. Danıştay'da yürütmenin durdurulması ve iptali için dava açıldı. Ancak yüksek yargı bir türlü kararı açıklamadı.
Yeni eğitim öğretim yılının başlangıcında da iki haftalık bir zaman kaldı. yirmi bin öğretmen ataması gerçekleşmediği için bazı sınıflarımızda ve dersliklerimizde derslerin boş geçmesi gibi bir durumda söz konusu olacak.
dokuz Eylül'de yeni eğitim öğretim dönemi başlayacak ancak öğretmen atamasında Danıştay düğümü çözülemiyor. Bakanlık kaynakları karar çıkmadığı için atamaları yapamıyoruz diyor. Öğretmenler bir an önce öğrencileriyle buluşmak istiyor.
Danıştay'da açılan davaların sonuçları Anayasa Mahkemesi'nde açılan davalar gibi değil. Anayasa Mahkemesi iptal kararı verdiğinde geriye doğru işlemiyor ama Danıştay'da iptal edilirse eğer o madde bizim açtığımız dava sonucuna göre süreç tamamen baştan alınır.
Peki Danıştay atamalar yapıldıktan sonra yönetmeliği iptal ederse ne olur?
Eğer Danıştay tarafından iptal edilecek olursa yapılan atamaların tamamının da iptali gerekir. Danıştay'ın o halde bir an evvel buna karar vermesi gerekiyor.
Ancak öğretmen atamalarının gecikmesinin tek sebebi Danıştay değil. Mülakat sonuçları hemen açıklansa bile atanma süreci yine uzayabilir.
Atamalar gerçekleşmiş olsa bile bir de güvenlik soruşturması var. Güvenlik araştırması da bir ayda sürebilir, altı ayda sürebilir.